Değerli dostlar, lütfen izlenceye geçmeden önce kanala abone olun, beğenin ve yorum yapın.
Nasreddin Hoca, yaşadığı dönem, doğum ve ölüm yılları, tarihi kişiliği ve ailesi hakkındaki bilgiler tartışmalıdır. Yaşadığı dönem ve yöre hakkındaki en önemli kanıtlar Akşehir'deki türbesi, soyundan geldikleri söylenen kişilere ait mezar taşı kitabeleri ve adına kurulmuş olan vakıfla ilgili Fatih Sultan Mehmet devrine ait bir arşiv belgesidir. Kaynaklarda yer alan bilgilere göre Nasreddin Hoca, Sivrihisar'ın Hortu köyünde 605 yılında doğdu. Köyün imamı olan babası Abdullah'tan sonra bu görevi kendisi üstlendi. Ardından Akşehir'e göç etti, burada kadılık yaptı ve 683 yılında öldü. Eskiden Hortu köyünde Nasreddin Hoca'ya ait olduğu rivayet edilen bir ev harabesinin ve onun soyundan geldiklerini söyleyen kimselerin bulunduğu birçok kaynakta belirtilmektedir. Ayrıca Mükrimin Halil Yinanç, bir gezisi sırasında hocanın oğullarına ait mezar taşlarını Sivrihisar'a yakın Sultana köyünde gördüğünü söylemiştir. Nasreddin Hoca'nın kızlarından birine nispet edilen bir mezar taşı da Sivrihisar'da bulunmuştur. İstanbul'un ilk kadısı ve Fatih Sultan Mehmet'in hocası Hızır Bey'in de Sivrihisarlı ve annesinin hocanın torunu olduğuna dair bilgilere kaynaklarda rastlanmaktadır. Nasreddin Hoca'yı başta Evliya Çelebi olmak üzere bazı tarihçiler ve araştırmacılar 1. Murat, Yıldırım Bayezid ve Timur'un çağdaşı gibi göstermişlerdir. Hatta Evliya Çelebi Hoca ile Timur arasında geçen bir konuşmayı nakleder. Ancak bu iddialar doğru değildir. Çünkü Timur ile konuşan kişi İskendername sahibi şair Ahmedi'dir. İsmail Hami Danişment, Paris Bibliothèque Nationale'de kayıtlı eksik bir Farsça Selçukname'ye dayanarak Nasreddin Hoca'nın, Uç Bey'i iken Kastamonu'da hakimiyet kuran Çobanoğullarından Yavlak Arslan'ın oğlu Nasırüddin Mahmud olduğunu ileri sürmüştür. Bu iddianın da doğru olmadığını İbrahim Hakkı Konyalı çeşitli belgelere dayanarak ortaya koymuştur. Mikail Bayram, Nasreddin Hoca hakkında yapılmış araştırmalar sonucu varılmış ortak kanaatleri göz önünde bulundurmadan kaleme aldığı iki çalışmada bir takım varsayımlardan hareketle hocanın Ahi Evran diye bilinen Has Nasirüddin Mahmud el-Hüyyi olduğunu kesin bir dille ifade etmiştir. Fıkraları dikkatle incelendiğinde Müslüman Türk halkının mizah sembolü olan Nasreddin Hoca'nın hazır cevap, insanları kırmadan doğruyu söyleyen, yeri geldiğinde kendisiyle de alay etmeyi bilen bir tip olduğu görülür. Fıkralarının çoğunda sıradan bir köylü gibi tarlasında, bağında çalışır, ormana odun kesmeye gider, zaman zaman da şehre iner. Bu şehir çok defa Akşehir, Sivrihisar veya Konya'dır. Ancak hocanın bazan bir alim, bazan bir bilge kişi, bazan kadı, tabip, hoca ve elçi kişiliğine büründüğü de görülür.
Nasreddin Hoca fıkralarında yer alan konular, Batı ve Doğu ülkelerindeki yaygın fıkralarda işlenenlerle kıyaslandığında bunların Tayland, Pencap ve Türkistan ile Almanya, Fransa, İngiltere, İber Yarımadası, Baltık ülkeleri ve İskandinavya, Kuzey Afrika, Mısır ve Sudan dahil engin bir coğrafyayı kapsadığı görülür. Bu temaların bir kısmı tesadüf veya tabii benzerlikle açıklanabilirken birçoğunun aynı kaynaktan geldiği anlaşılmaktadır. Dikkat çeken diğer bir husus da başta Arapların Cuhası olmak üzere Almanların Till Eulenspiegel'i, Amerikalıların Paul Bunyan'ı, Bulgarların Hıtar Petar'ı, İngilizlerin Joe Miller'i, İtalyanların Bertoldo'su, Rusların Balakirev'i, Yugoslavların Kerempuh ve Eras'ı, Japonların Ikyu'suna ait fıkraların hocanın fıkralarıyla benzerlik göstermesidir. Hatta Türkiye'de bile hoca ile ilişkilendirilebilecek Karagöz, Hacivat, Ebleh Mehmet gibi tipler vardır. Ancak tarihi gerçek ne olursa olsun Anadolu'dan yayılan Nasreddin Hoca fıkralarının Doğu İslam zekasının özel bir ürünü olduğu kabul edilmektedir. Bu durum onu bütün Doğu İslam dünyasının ortak kahramanı yapmıştır. Türkistan'da Çin sınırındaki İli Vadisi'nden Kafkasya'ya, İran Azerbaycan'ından Arabistan'a, Türkiye, Mısır ve Akdeniz kıyılarından Tunus, Kırım ve Kazakistan'a kadar her yerde hoca vardır. Daha önce Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinde kalmış Romanya, Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Yunanistan ve Arnavutluk'ta da Nasreddin Hoca fıkralarına yaygın biçimde rastlanmaktadır. Hocaya mal edilen fıkraların bir kısmının kaba ve çirkin olayları konu edindiği ve ahlak dışı olduğu görülür. Müslüman Türk halkının, başta dini inancı olmak üzere ahlak anlayışı ve gelenekleriyle bağdaşmayan bu fıkraların Nasreddin Hoca'ya ait olmadığı, sonradan hocaya mal edildiği kesindir. Birkaçı dışında tek vaka üzerine kurulan Nasreddin Hoca fıkraları hakaret içermeyen, açık ve dışa dönük, incitmeden eğiten mizahi yaklaşımların en güzel örnekleridir. Aykırı konuşmayı seven, aklı selimi kuvvetli, neşeli, babacan bir tip olan hocanın mizahı hiciv gibi yıkıcı değil yapıcıdır, bu yönüyle iyi niyet timsalidir. Fıkralarda alay ve eleştiri okları çoğunlukla ev, sokak, aile, toplum, iş hayatı, din, yargı sistemi, ekonomi, otorite, dostluk gibi hayatın her safhasını ilgilendiren konulara yönelmiştir. Bu fıkralar arasında bir maksadı açıklamak, bir düşünceyi desteklemek için atasözü yerine kullanılanları da vardır. Böylece Türk halkının aklı selimini, duyuş ve düşünüş özelliklerini ifade etmiş olur. Tahkiye ve diyalog dengesine dayanan Nasreddin Hoca fıkralarının halk tarafından büyük kabul görmesinin bir sebebi de bu özellikleridir. Çok yönlü bir mizah içeren Nasreddin Hoca fıkralarının genel nitelikleri güldürücü, düşündürücü, öğretici, eğlendirici ve şaşırtıcı olmalarıdır.
Sözden doğan mizahın durumdan doğan mizahtan fazla oluşu bu fıkraların diğer bir özelliğidir. Hocanın mizah anlayışının dayandığı esasları şöylece sıralamak mümkündür: güldürücü durum ve sözler, zıtlık, kelime oyunları, şaşırtıcı zeka oyunları, ölümle alay, şaşırtıcı davranış ve sözler, abartma, ima taşlama ve çağrışım. Bu fıkraların genel yapısında Osmanlı Türk toplumunun tarihi gelişimi içinde birlikte yaşamış olan karşıt iki sosyal çevre görülür. Biri gelenekçi, ikincisi değişmelerden yana olan çevredir. Her insanda çeşitli ölçülerde bulunan bu iki ruh hali sosyal anlamda yönetenle yönetilen arasındaki kültür çatışmasını içerir. Nasreddin Hoca fıkralarının yaygın anlatımı sonucunda oluşmuş, günümüzde de kullanılan birçok deyim ve telmih vardır. Bunlar arasında atasözü niteliği kazanmış olanlar çoğunluktadır. Dağ yürümezse abdal yürür, el elin eşeğini türkü çağıra çağıra arar, sahibi ölmüş eşeği kurt yer, atasözleriyle, bindiği dalı kesmek, buyurun cenaze namazına, ince eleyip sık dokumak, yok devenin başı, deyimleri bunlardan sadece birkaçıdır. Klasik Türk edebiyatında Nasreddin Hoca fıkralarından birkaçı ahlaki didaktik mesnevilerde kıssadan hisse çıkarmaya yönelik olarak zikredilmiş, bazan da sosyal eleştiriye dayanak olarak yer almıştır. Hoca ile ilgili fıkra kitaplarında 500'ü aşkın fıkra yer almaktaysa da genellikle benimsenmiş ölçüler çerçevesinde bu sayı 300 civarındadır. Nasreddin Hoca'nın fıkraları sözlü kaynaklardan derlenerek yazıya geçirilmiştir. Hocadan söz eden en eski yazma eser olan Saltukname'de ona ait iki fıkra yer alır. Yazılış tarihi bilinen en eski yazma Hüseyin adında birine ait olan Hikayat-ı Kitab-ı Nasreddin adlı eserde 43 fıkra vardır. Nasreddin Hoca fıkralarının resimli ilk baskısı, Litafi Nasreddin adıyla 1299 R. yılında Mehmet Tevfik tarafından yapılmıştır. Bu eserde 71 fıkra mevcuttur. Mustafa Duman'ın yaptığı bir çalışmada başta Nasreddin Hoca fıkralarını ihtiva eden 59 yazma ve 59 Arap harfli basma olmak üzere hoca ile ilgili 2064 kitap tanıtılmıştır. 10. Fuat Köprülü Nasreddin Hoca'nın 50 fıkrasını hece vezniyle, Orhan Veli 70 fıkrayı serbest vezinle manzum olarak yayımlamış, hocanın fıkralarından hareketle Ragıp Şevki Yeşim Nasreddin Hoca Dünyayı Güldüren Adam ismiyle biyografik bir roman kaleme almıştır. Polonya Poznan'daki Türkçe ve Farsça yazmalar arasında 18. yüzyılın ikinci yarısında yazıldığı tahmin edilen Nasreddin Hoca'nın Mansıbı Taklid Oyunu adlı eseri Metin Ent Latin harfleriyle yayımlamıştır. Son
Bazı özel ve resmi kuruluşlar tarafından Nasreddin Hoca adına sempozyumlar, çeşitli yarışma ve şenlikler düzenlenmektedir.
Dostlar, lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın.